Merhaba, benim adım Elmas Deniz. Uzun yıllardır ekoloji üzerine ve özellikle insanlar ve diğer canlıların ilişkisi, ekonomi ve ekonomik sistemin aslında yargılarımız, değerlerimiz üzerindeki etkisi, tüketim toplumu, tüketim kültürü ve bunun getirmiş olduğu atıklar pro- problemi gibi çok çeşitli konularda çalışmalar yapıyorum. Aslında yıllar içinde pratiğime kendi kendime bir tür çevre felsefesi yapıyorum diyebilirim. Çünkü işlerim aslında kavramsal odaklı. Yani düşünce biraz daha öncelikli geliyor. Dolayısıyla video, enstelasyon, yani bir bilgisayar programı, bir hazır yapıt, belki bir resim, bunların hepsi işimin mecrası olabilir. Ee, Burada SAHA Stüdyo'da değişik bir dönem geçirdik. Çünkü on yedinci İstanbul Bienalinde stüdyolarımız açıktı. Dolayısıyla ilk defa bir iş üretirken insanlarla paylaştım e, ve süreci. Daha sonrasında e, başka bir önemli etken de e, World Weather Network parçası olarak, bu Dünya Hava Durumu ağının parçası olarak bir iş üretmek üzere aslında birazcık da buradaydım. Burada iki tane iş üzerinde çalıştım ve bir tanesi Bir Karşılaşma Yanılsaması ismiyle bir video. Burada aslında deneysel sinemadan çok ve tiyatronun kendisinden, kurmaca karakterlerden yola çıktım. Biraz aslında daha önceki işlerimden farklı olarak başka bir metot denediğimi söyleyebilirim. Çünkü işlerim daha sembolik, kavramsal işte taraftayken burada birazcık daha kurgusal taraftan nasıl bir şey olabilir diye çalıştı. Diğer işim de Kayıp Bitkiler Konseyi. Şu an aslında arkamda gördüğünüz bir tiyatro sahnesi fikrinden yola çıktım. Ve uzun süredir üzerinde çalıştığım büyük yok oluş, işte türlerin yok olması ve bu konu etrafında aslında bir kahve bitkisinin yok olması, işte arşiv toplantısı gibi bitkiler aslında birer karakter olduğu bir, bir, bir tiyatrodan esinli bir heykel enstelasyon. Aynı zamanda bu bitkiler birbirleriyle konuşuyorlar ve biraz da insan olmayan diğer canlıların konuşamaması veya işte bizim onlarla ilişkilerimizdeki aksayan şeyler e, benim ilgimi çekti. E, teşekkür ederim.